Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte noodlman Parti 2 oynayacağız. Ve en sevdiğim haritadan ikincisi çıktı. Şu an güzel gidiyoruz bence. Arkadaşlar, bir tanesini bayılttık, atmam lazım. Git. Hayır. Ben de düştüm. Neyse. Çok güzel bir haritada da kaybettik. Neyse. Arkadaşlar şimdi yine oynuyoruz. Farklı videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Uçan kafa. Arkadaşlar, efsane bir uçan tekme attım.
Çünkü bir yere kaçtığı yok. Ne 11'de her gün her üründe harcadığının %5'i.
Hepsize merhaba. Arkadaşlar, <coughs> reklamından sonra devam ediyoruz. Bakın şurada siyah köpek balığı koydum. Bilmiyorum. Aa, lanet olsun siyah saatini suyu hak ediyordu. Tamam. Kafa atayım mı sana? Atayım. Sana uçan kafa atayım. Kısa. Bu ne? En güzel şey herkes bakıyor. Arkadaşlar, bu oyun paralı değil. Gelin size öldüreyim mi ben sizi? Bir güzel. Sizi bir güzel öldüreyim mi? Hayır.